İyi geceler kuzucuklarım. Sütler içildi mi? Yataklara yatıldı. Masal ablanız bu geceki masalınıza başlasın o halde. Üzerlerinizi de kapatın bakalım. Gözler kapandı mı? Hadi bakalım, başlıyoruz. NESRİN. Bir bahçıvanın NESRİN diye bir kızı varmış. Bu aile fakirmiş. Ama kulübelerinde mutlu, mesut yaşarlarmış. Babası bütün gün sarayın bahçesinde çalışırmış. Çok yorulurmuş. Akşam olunca NESRİN kapıya çıkar, babasının eve dönüşünü beklermiş. NESRİN kimi zaman kulübenin penceresinin önüne otururmuş. Saraya gözlerini dikerek dakikalarca bıkmadan, usanmadan bakarmış. Bazen pencerede kendi yaşında bir kız çocuğu görür, el sallarmış sevinerek. Ama kız nedense hiç karşılık vermezmiş. Karşılık vermek şöyle dursun, pencereden çekilirmiş. NESRİN niçin böyle yaptığını bir türlü anlayamıyormuş. Bir gün onunla bahçede karşılaşmış. NESRİN o gün babasına yardım ediyormuş. Saraylı kızı görünce babasına sormuş. Babacığım, bu kız kim? He, o mu? Padişahın biricik kızı. Adına NESRİN derler. Saraylı kızın üstünde Nesrin'in rüyalarında bile göremeyeceği ipekten cici elbiseler varmış. Eteği rüzgarda savruluyor, güneş başındaki altın tacın üstünde oynaşıyormuş. NESRİN ne kadar güzel, benim de öyle elbiselerim olsa keşke diye geçirmiş içinden. Neslihan'ın kendisine baktığını görmüş. Tekrar el sallamış. Fakat kızın yanında duran zenci kadın önüne geçip onu kapatmış. Bir tehlikeden kaçıyormuş gibi zorla saraya sokmuş. Oysa NESRİN saraylı kızla konuşmak istiyormuş. Babasına dönmüş. Babacığım, saraylı kız niçin benimle konuşmak istemiyor? Bilmem ki kızım. Bunu kendisine sorsan. Nasıl sorabilirim? Zenci kadın el salladığımı görünce hemen önünü kapattı. O günden sonra NESRİN bütün gününü bahçede geçirmeye başlamış. Belki bir daha Neslihan'ı görürüm diye dolaşıp durmuş oralarda. Fakat saraylı kız yaz sıcağında dahi saraydan dışarı adım atmıyormuş. Pencereye bile çıkmaz olmuş. Bir gün NESRİN sarayın bahçesinde babasına yardım ediyormuş. Gül dikiyorlarmış birlikte. Ne kadar güzel bir davranış değil mi? Sizler de annenize ve babanıza yardım ediyor musunuz? Aferin size. Ben de öyle tahmin etmiştim. Adının söylendiğini duyunca birden başını kaldırmış. Fakat kimseyi görememiş. İnce çocuksu bir ses duyduğunu Eminmiş ince çocuksu bir ses duyduğundan. Ama kimsecikler yokmuş. Tekrar işe koyulmuş. Sesi yine duymuş. Bu sefer uzun uzun bakınmış. Nesrin! Nesrin! Sanki ağacın tepesinden çağrılıyormuş. Oysa sadece bir serçe varmış orada. Acaba kim çağırıyor beni? Ben çağırıyorum. Yine kimseyi görememiş. Sen kimsin? Neredesin? Her yere bakınmış. İnce sesin sahibi hemen cevap vermiş. Başını ağaca kaldır, göreceksin. Ben bir serçeyim. Bir serçe mi? Evet, bir serçe kuşu. Hadi başını ağaca kaldır. NESRİN serçenin bir kuş olduğunu biliyormuş. Ancak bir kuşun konuşabildiğini o güne kadar hiç görmemiş. Başını ağacın tepesine doğru dikmiş ve gülümsemiş. Küçük serçe, benden bir isteğin mi var? Senden bir isteğim yok. Sormaya geldim. Senin benden bir isteğin var mıdır? Serçe bir anda silkinmiş ve kartal oluvermiş. NESRİN parmağıyla sarayı işaret ederek, İşte şurada bir saray var ve orada bir kız var. Adı Neslihan. Kartal kılığındaki peri, biliyorum. Öyleyse onu niçin bahçeye bırakmadıklarını da bilirsin. Ne olur söyle bana. Elbette söylerim. Saraylı kız hasta. Tuhaf bir hastalık bu. Güneşe çıkınca mum gibi erimeye başlıyor. Bu yüzden ancak geceleri gezebiliyor. Bir de Haziran ayının 15'inde güneş onu yakmıyor. NESRİN düşünmüş. Evet, peri haklı. Neslihan'la bahçede karşılaştığım gün Haziran ayının 15'iydi diye geçirmiş içinden. Sonra sormuş. Bu derdine bir çare yok mu? Olmaz olur mu? Ama insanlar bilmez. Sen biliyorsun demek. Peri, Peri lütfen bana söyle. Ona yardım etmek istiyorum. Peri bir süre düşündükten sonra bu çok zor bir iş demiş. NESRİN yalvarmış. Lütfen ona yardım etmemiz gerek sayın peri. Koca kartal ağaçtan inmiş, Nesrin'in yanına gelmiş. Pekala demiş, atla sırtıma. Nereye gideceğiz? Kaf Dağı denen bir dağ vardır. Orada bir mor gül yetişir. Alıp geleceğiz. Saraylı kız 3 sabah o gülü koklayacak ve iyileşecek. NESRİN kartalın sırtına atlamış, kartal havalanmış. Yum gözünü, sakın aç demeden açma demiş. NESRİN periye inanıyormuş. Gözünü sımsıkıca yummuş. Tamam, yumdum. Aradan bir dakika geçmemiş. Peri aç gözünü demiş. NESRİN gözünü açmış ki ne görsün?
Bulutların arasında başını uzatmış bir dağın en sivri tepesinde değil mi? Allah'ım diye bağırmış. Neredeyim? Kartalı görmüş, gagasında mor bir gül varmış. Yavaşça yere bırakarak cevap vermiş. Kaf Dağı'nın tam üstündesin küçük kız. İşte bu da Neslihan'ı iyileştirecek olan gül. Biraz dinlendinse hemen geri dönelim. Nesrin'in kartalın sırtına binmiş, kartal yum gözünü, NESRİN yummuş. Aç gözünü. NESRİN gözlerini açmış. Artık sarayın bahçesindeymiş. Morgül de yanında duruyormuş. Eğilip yerden almış onu. Etrafta ne kartal varmış ne de serçe. Biraz ötede babası çalışıyormuş. Babasının yanına gitmiş. Her şeyi anlatmış ona. Nesrin'in hiç yalan söylemediğini bilen babası kolundan tutup onu saraya götürmüş. Durumu padişaha anlatmışlar. Mor gülü vermişler. Neslihan tam 3 sabah o gülü koklamış. Sonra da denemek için bahçeye çıkmış. Ay çok meraklandım. Neslihan acaba güneşte yürüyebilecek mi? Hadi hemen daha fazla meraklanmadan devam edelim. Çok sıcak bir günmüş. Yakıcı bir güneş varmış. Fakat Neslihan'a hiçbir şey olmamış. Yaşasın diye bağırmış. Artık hasta değilim, kurtuldum. Nesrin'in kulübesine gitmiş. Boynuna sarılmış. Beni sen kurtardın kardeşim demiş. Bu iyiliğine karşılık ne yapabilirim? NESRİN saraylı kızın ellerini tutmuş. Karşılık beklenerek yapılan iyilik iyilikten sayılmaz demiş. NESRİN ne kadar iyi kalpli değil mi? Yaptığı iyilikten karşılık bile beklemiyor. Ne kadar doğru bir davranış. Hiçbir şey istemiyorum. Benimle arkadaş olman yeterli. Tekrar boynuna sarılmış. Ölünceye kadar arkadaş olacağız demiş. Padişah kızının iyileştiğini görünce Nesrin'in ailesini saraya almış. Birlikte mutlu bir şekilde uzun yıllar yaşamışlar. Kuzucuklarım, bu gecelik masalımız bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. YouTube kanalıma tıklamayı, abone olmayı ve izlemeyi unutmayın masallarımı, olur mu? İyi geceler.